Yatırımın zor olduğu, sektörün zor olduğu, dünyada iş yapmanın zor olduğu bir dönemde böyle değerli yatırımlar çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Günümüzde yatırımın, iş yapabilmenin zor olmasına rağmen ALPET, bayilerinin sayısını arttırmaya devam ediyor.
Böyle dönemlerde yatırım yapmaktan çekinmiyoruz.
Akaryakıt sektörünün yüzde yüz yerli sermayeli kuruluşu aynı günde Ardahan'da iki istasyon daha açtı. Ardahan merkezde yer alan Binali Gündoğdu Akaryakıt ve Göle ilçesindeki Karakoyun Akaryakıt istasyonları ALPET Genel Müdürü Halil Doğan, yöneticiler, bölge ve saha müdürlerinin katılımıyla düzenlenen törenle hizmete girdi. İlk açılış Ardahan merkezde İnönü Mahallesi Kongre Caddesi üzerinde yer alan ALPET istasyonunda gerçekleştirildi. Sebahattin ve Doğancan Gündoğdu ev sahipliğinde düzenlenen törenle ALPET'in bayi zincirine daha önce eklenen istasyonun resmi açılışı yapıldı. ALPET'in aynı gün açılışını yaptığı ikinci istasyonu Karakoyun Akaryakıt için tören Ardahan Göle'de düzenlendi. Kader ve Ünal Karakoyun çiftinin ev sahipliğinde düzenlenen tören ile Fevzi Çakmak Mahallesi Oltu Caddesi üzerinde yer alan istasyon hizmete açıldı. Açılışa Göle Belediye Başkanı İlhan Gültekin de katıldı.
Türkiye'nin yerli markasıyız, milli markasıyız.
Bugüne kadar kazanılan tüm başarıların arkasında bayilerinin özveriyle sergilediği büyük bir emeğin var olduğunu belirten ALPET Genel Müdürü Halil Doğan, bölgenin etkin, güçlü ve saygıdeğer girişimcileriyle beraber çalışmaktan büyük mutluluk duyduklarını belirtti. Doğan, ALPET'in yirmi üç yıldır Türkiye'nin her noktasında yüzde yüz yerli sermayesiyle enerji sektöründe hizmet verdiğini söyledi. Türkiye'nin yerli ve milli markasıyız dedi. ALPET'in dördü liman olmak üzere toplam altı dolum tesisiyle ülkemizin en büyük depolama kapasitesine sahip ilk beş akaryakıt firması arasında yer aldığının altını çizen Halil Doğan, Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna halkımıza kaliteli hizmet götürmekten gurur duyduklarını kaydetti.
Aynı kaliteyi sunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Türkiye'nin en yüksek akaryakıt depolama kapasitesine sahip dağıtım şirketlerinden biri olan ALPET'in Kocaeli Körfez, İzmir Ali Ağa, Mersin, Kırıkkale, Samsun, Batman'da dolum tesisleri, Antalya Akdeniz Akaryakıt Terminali'nde ortaklığı bulunuyor.